Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Rampage markasının yeni getirmiş olduğu S M X R yetmiş yedi X Titan ve S M X R seksen sekiz X-Space modelli mouse'larının makro programını inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. İkisinin de programları aynı. Sadece birinde altı tuş, birinde yedi tuş var. Tek fark bu. O yüzden biz tek programı inceleyeceğiz. Biz programları destek segment nokta com üzerinden indirdik. Oradan indirebiliyorsunuz siz de. Şöyle göstereyim. Bu siteden destek segment nokta com üzerinden modeli yazdığınız zaman direkt program zaten karşımıza geliyor. Buradan indirebiliyorsunuz. Şu an bu arada elimizdeki mouse S M X R yetmiş yedi X Titan. Şu şekilde. Biz bunun üzerinden yapacağız ayarları. Programa çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Kurulum adımları hızlı bir şekilde ilerleyecek zaten. Evet, finish diyoruz. Şu an programımız yüklendi. Tekrar çift tıklayalım. Evet, programımızın görseli bu şekilde. Bu S M X R yetmiş yedi mouse'unda yedi farklı tuşa makro ataması yapabiliyoruz. R seksen sekizde ise altı farklı tuşa bu atamalar yapılabiliyor. Alt tarafta dört tane modumuz var. Her mod için farklı ayarlar yapıp kaydedebilirsiniz. Varsayılan mod Office modu olarak geliyor. Advanced Setting menüsünde Pointer Precision bölümü var. Burası, e, mouse'un imleç hızı. Ne kadar düşürürsek o kadar imleç yavaş bir şekilde hareket ediyor. Ne kadar yükseltirsek de o kadar hızlı bir şekilde hareket ediyor masa üstünde. D P I ayarı gibi bir şey bu da. Wheel Speed kısmı scroll hızı ayarı zaten. Bu daha önceki programlarda açıkladığımız gibi scroll'un, e, ileri ve geri hızını ayarlıyor. Fire Speed de çift tıklama hızımız. Bu sekiz milisaniye ile üç yüz milisaniye arasında herhangi bir değer ayarlayabiliyorsunuz. Değer ne kadar düşükse o kadar hızlı çift tıklama yapabiliyor mouse. Alt tarafta D P I bölümümüz var. altı farklı D P I modu var ürünün. Şu gördüğünüz tuşlar üzerinden ileri ve geri olarak değiştirebiliyorsunuz. Şu noktacıklardan bu D P I mod sayısını azaltabiliyoruz. Şu an mesela üç farklı modda çalışabiliyor D P I'miz. Veyahut da altı farklı mod. Şu anda da altı farklı modda çalışıyor. Hemen bu bölümde D P I'mizi ayarlayabiliyoruz, değerini. Şu an gördüğünüz gibi biz dördüncü modda kullanıyoruz ve buradan ileri geri olarak iki yüz ile yedi bin iki yüz arasında herhangi bir değer atayabiliyoruz. Şu renkli bölümlere de tıklayarak buradan herhangi bir rengi bu D P I için seçebiliyoruz. Özel renk tanımla kısmından on altı nokta sekiz milyon renk seçeneğiyle renk ayarı yapabiliyoruz. Her mod için farklı renkleri ayarlıyorsunuz burada.
L E D Setting menümüze geçelim. Burada L E D efektleri bulunuyor. Toplamda dokuz farklı L E D efektimiz var. En son olarak mute dediğimiz kısımda tamamen ışıkları kapatıyor. Bir bölümden örnek gösterelim. Flow Water seçtik. Flow Water şu an gördüğünüz gibi ilerliyor. Şu diğer tarafı da göstereyim. Neon modu var. Neon modu da şu şekilde renkler arası geçiş yapıyor. Evet, buna benzer burada birçok efekt var. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu arada programın Türkçe dil seçeneği de var. Buradan Türkçeyi seçtiğimiz zaman program tamamen Türkçe oluyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Biz hatta Türkçeyi seçelim. Bu şekilde devam edelim. Şu an gördüğünüz gibi menüler Türkçe olarak değişti tamamı. Evet, makro menümüze gelelim. Burada sağ tıklayıp öncelikle yeni makro grubu diyoruz. Daha sonra yeni makro grup üzerine tıklayıp yeni makro diyoruz. Burada yeni makromuzu oluşturdu. Buradan ismini değiştirebiliriz. bir yapalım. Daha sonra kayıt butonuna basıyoruz. Ve klavye üzerinden bir numaralı tuşa bir kere bastım ve dur diyorum. Şu an bu bir numaralı tuşa yetmiş bir milisaniye boyunca basılı tutuyor. Daha sonra tuşu bıraktıktan sonra da yirmi milisaniyelik bir zaman atamış durumda. Tekrarla bölümü seçiliyse burada altmış beş bin beş yüz otuz beş tekrara kadar adet girebiliyoruz. Ne kadar fazla adet yazarsak bu oluşturduğumuz makroyu o kadar tekrarlayacak. Şu bölümdeki zamanı da kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Yani bunu değiştirmek kısmına basarak sıfır yapabilirsiniz. Veyahut da en yüksek değer olarak on bin milisaniye yapabilirsiniz. Şunu mesela on bin olarak işaretledik. Şu an bir numaralı tuşa on bin milisaniye boyunca basılı tutacak. O yüzden bunu yapmıyoruz. Bunu biz değiştirelim. yirmi yapalım. Hızlı bir şekilde bassın. Uygula butonuna basıyoruz. Şu an bu oluşturduğumuz makroyu kaydettik. Bunun hemen denemesini yapalım. beş numaralı tuşa tıklıyoruz. Makro bölümünden yeni makro ve oluşturduğumuz bir numaralı ismi seçiyoruz. Uygula butonuna tekrar basıyoruz. Yeni bir metin belgesi açacağım. Şimdi beş numaralı tuşa basıyorum. Şu an on iki kez bir yazdı. Tekrar basıyorum. Evet, on iki kez bir yazıyor. Burada ayarladığımız tekrara istinaden. Bunu bir yapsaydık sadece bir kere bir yazacaktı. Şimdi bu bölümde tıklayana kadar çalıştır seçeneğini işaretleyip kaydettiğimiz zaman ise bu oluşturduğumuz makro için bir kere biz beş numaralı tuşa basıyoruz. Sürekli bu oluşturduğumuz makroyu çalıştırıyor. Şu an ben sürekli Enter'a basıyorum devamını görün diye. Tekrar ben beş numaralı tuşa bastığım zaman makro duracak. Bu tıklayana kadar çalıştır ayarı da bunun içinde. Serbest bırakılıncaya kadar çalıştır seçeneğini işaretleyip uygula diyoruz. Bunda ise şu şekilde tamamını silelim. Bunda ise beş numaralı tuşa biz ne kadar basılı tutuyorsak o kadar çalışıyor. Yani şöyle ne kadar basılı tutarsak o kadar çalışacak bu makro. Bu seçenek de bunun için. Şimdi yeni bir makro oluşturalım. Makro grubunun üstüne sağ tıklayıp yeni makro diyelim. Bunun da ismini iki olarak değiştirelim. Bu makro için e, biz bir sekmeme makrosu yapacağız. Bunun için istersek bu ekle bölümünden direkt olarak x eksi y artı seçeneğini seçip bunun eklemesini yaparız. İstersek de bunu yapmadan önce şunu silelim. Bir sol klik ataması yaparız. Yani sol tuşu burada öncesine ekle dedik. Sol tuşa bastık, aşağı kısmına basıyoruz. Şu an sol tuşa basılı tutuyor. Tekrar ekle menüsüne gelip sonrasına ekle deyip sol tuş ve yukarı diyoruz. Yani tuşu bırak diyoruz. Bu şekilde bir sol tuş ataması yaparız. Ve buraya x y olarak x eksi y artı bölümünde bir sekmeme makrosu atarız. Şu an burada sol tuşa basacak. Yani oyundayken ateş edecek ve ettiği zaman da imleç sürekli aşağı doğru kayacak. Bu ayarda bunun için bu y değerini bu değiştirme kısmından veya x değerini siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. X değerini değiştirmenizi tavsiye etmem. Sağa sola çünkü çok oynama olmayacaktır ama yukarı doğru çok fazla sektiği için bu değer, yazdığımız değer bunu aşağıya doğru getirecek. Yani imleci aşağıya doğru götürecek. Buna istediğiniz değeri yazabilirsiniz. beş olarak yazalım deneme için. Ve uygula butonuna basıyorum. Tekrar kısmı da bu arada birde. Bunu siz e, kolayınıza hangisi geliyorsa ya tıklayana kadar çalıştır ya da serbest bırakılıncaya kadar çalıştır seçeneklerini seçebilirsiniz. Genelde kullanılacak seçenek bu olacaktır. Serbest bırakılıncaya kadar çalıştır. Tekrar uygula butonuna basıyorum. Baz ayarı menüsüne gelip bunu da dört numaralı tuşa atayacağım. Makro bölümünden iki numaralı makro sekmeme makrosuydu. Bunu atadım ve uygula butonuna bastım. Şu şekilde programı biraz kaydıracağım. Şu bölümde deneyeceğim. Şu an dört numaralı tuşa ben basılı tutuyorum ve bırakıyorum. Basılı tuttuğum sürece görüyorsunuz imleç aşağıya doğru kayıyor. Bıraktığım zaman da duruyor. Şu şekilde.
Sekmeme için de bu ayarı yapıyorsunuz. Son makro sniper e, makrosu olarak denemesini yapacağız. Sniper makrosu için de yeni makro oluşturuyoruz ve bunun da ismini değiştirelim. üç yapalım. Tıkladık. Ekle menüsüne geliyoruz. Burada öncesine ekle. İlk önce sağ tuş ataması yapacağız. Sağ tuşu bastık. Sonrasına ekle seçeneğinden sağ tuşu yukarı olarak bıraktırıyoruz. Daha sonra en alta geliyoruz. Burada tekrar ekle kısmından sonrasına ekle, sol tuş aşağı diyoruz. Tekrar bu en altı seçiyoruz. Ve sonrasına ekle kısmından sol tuş yukarı diyoruz. Yani şu yönlerden anlayacağınız gibi sağ tuşa bastı, sağ tuşu bıraktı. Yani tuştan elini çekti. Yukarı doğru bıraktık. Daha sonra sol tuşa bastık ve sol tuşu bıraktık. Bunu bu şekilde kaydediyoruz. Bu tabii ki oyunda hissedilecektir. Burada masa üstünde çok fazla anlaşılmayacak ama baz ayarı bölümüne geliyoruz. beş numaralı tuş için yine bunu atayalım. Yeni makro gruptan üç numaralı makroyu seçtik. Uygula butonuna bastık. Şu an biz beş numaralı tuşa bir kere bastığımız zaman sağ tıklayıp sonra sol tıklamasını yapıyor. Şu an tabii ki sağ tıklamış gibi sadece gösteriyor. Çünkü e, sağ tık tek tık yaptığımız zaman bu çünkü anlaşılmıyor. Bu ayarda sekmeme içinde. Yani sağ tuşa ilk önce basıyor makro tuşumuz. Zoom'u açıyor. Daha sonrasından da sol tuşla ateş etmiş oluyor. Şuradaki zamanları siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sağ tuşa ne kadar basılı tutulacak? Yani sağ tuş zoom ne kadar açık olacak? Onun burada zamanını yükseltebilirsiniz. Sol tuşa ne kadar hızlı basacak veyahut arada ne kadar zaman bekleyecek. Şu aradaki zaman. Bunları kendiniz manuel olarak değiştiriyorsunuz. Evet, makro ayarlarında üç farklı makro ayarını anlatmış bulunuyoruz. Şimdi son özellik olarak baz ayarı menüsüne geliyoruz. Burada bakın müzik ışık bölümümüz var. Buna tıkladığımız zaman daha önce yanlış hatırlamıyorsam X yedi Pro'da böyle bir e, özellik vardı diye hatırlıyorum. Bu kısma tıkladığımız zaman e, masa üstünde yani bilgisayarınızda çalan şarkıya göre e, ledler bir ritim oluşturuyor ve o ritme göre ledler değişiyor. Şurada bizim bir müziğimiz vardı. Bunu mesela çalıştıralım. Şu an bu müzik çalışıyorken ledler gördüğünüz gibi o ritme göre değişiyor. Burada üç farklı seçenek var. Şu seçeneği de seçebiliriz. Şöyle göstereyim ben size. Bu taraftan belirleniyor çünkü. Müziğin tonuna göre bu ledler kendini değiştiriyor. Son seçenek de bu led ayarı için, led efekti için.
Evet, bunlar çalan şarkıya göre L E D efektlerini kendisi ayarlıyor. Programda değineceğimiz son ayar da buydu. Resetleme için buradaki sıfırlama, e, tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm ayarlar varsayılana döndü. Uygula butonuna basıp varsayılanda bırakıyoruz ayarları. Evet, makro programı tanıtımımız bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.